Tarık?
Hediye, biraz konuşalım mı?
Olur.
Cengiz gelir diye korkuyorsan merak etme. Ben buradayım.
Çok özür dilerim. Ben sana da Jülide Hanım'a da çok mahcup oldum.
Farkında mısın Hediye? Ben karımın yaptıkları için, sen kocanın yaptıkları için durmadan birbirimizden özür dileyip duruyoruz.
Ama artık bu sondu. Bundan sonra bizi rezil edemeyecek.
Nasıl? Kocan Aslım'ı istemeye geleceklerinden habersizdi. Sen mi çağırmadın yoksa Aslım mı istemedi?
Aslım'ın bir şeyden haberi yok.
Neyden haberi yok?
Artık onu hayatımdan çıkarıyorum. Cengiz'den boşanacağım.
Hepsi birlik olup önüme dikildiler. Hele senin o kocan var ya, kaplan kesildi. Üstüme yürüdü.
Beni bir kere olsun öyle savunmadı. Yazıklar olsun. Hediye deyince akan sular duruyor. İnanamıyorum.
Ama beni adam yerine koymamak neymiş göstereceğim onlara. İkisine de haddini bildirmek lazım. Sen şu DNA testi midir nedir? Onu bir an önce hallet de şunlara gününü gösterelim. Fitil fitil getirelim burunlarından.
DNA.
Ya işte her ne zıkkımsa.
Yıllarca kızım için katlandım ben Cengiz'e. O babasız kalmasın diye. Ama bir türlü öğrenemedi baba olmayı. Gittikçe daha fazla zarar verdi kızıma. Ama artık yeter. Ben yine de katlanırdım, çilesini çekerdim ama kızımın hayatını karartmasına izin vermeyeceğim daha fazla.
Asıl hayatını ben kararttım Hediye. O yaz dönebilseydim, annem hastalanmasaydı her şey çok farklı olabilirdi.
Olan oldu artık. Bunları düşünmenin kimseye bir faydası yok.
Evet, geçmişi değiştiremeyiz. Ama geleceği kurmak bizim elimizde Hediye.
Benim gelecekten yana hiçbir ümidim yok artık. Kızım mutlu olsun yeter.
Sen de Aslım kadar mutlu olmayı hak ediyorsun Hediye. Bak, ben geçmişte daha fazla çabalayabilirdim, evet. Ama toydum, korkaktım. Ama şimdi hiç kimseden ve hiçbir şeyden korkmuyorum. Ve bu hayatta istediğim tek şey seni mutlu görmek. Hediye, seni seviyorum. Lütfen bana bir şans ver. Ve daha önce yapamadığımı yapayım.
Tarık. Tarık sen delirdin mi? Bugün yaşananlara sen de şahit oldun. Ben kızımı daha fazla küçük düşüremem. Çok, çok özür dilerim. Eğer ben sana ümit verdiysem özür dilerim. Olmaz. Yapamam. Bizim bir geleceğimiz olamaz.